Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. yirmi dokuz Eylül beş Ekim haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili ikizler, Güneş Terazi burcundaki yolculuğunu devam ettiriyor. Artık sonbaharı iyice hissediyoruz. Merkür yönetici gezegeniniz de Terazi burcunda. Merkür Terazi'de biraz daha e, uzlaşmacı, daha paylaşımcı, e, daha anlayışlı e, ve daha diplomatik bir e, enerji verebilir size. Sosyal etkileşimler anlamında da destekliyor. Güneşin de etkisiyle beraber bu dönemde bireysel girişimleriniz, romantik konular, çocuklarla ilgili aktiviteler, yaratıcı çalışmalarınız alanında da daha güçlü, daha destekleyici bir enerji altındasınız. Venüs Başak Burcu'nda ev ortamında huzur bulabiliyorsunuz. Biraz aileyle ilgili konular da şu dönem sizi destekliyor olabilir. Mars'ın da Akrep Burcu'nda ilerliyor olması aslında yapılacak işlere ya da daha önceden planladığınız konulara daha rahat odaklanabileceğinizi işaret etmekte. Biraz günlük hayatınızdaki temponuz artıyor. Ama geçtiğimiz bir iki haftayla kıyasladığımızda bu haftanın enerjileri daha dengeli, daha destekleyici, daha rahat ilerleyebileceğimiz bir haftadayız. Pazartesi, salı, çarşamba gecesine kadar ayın Oğlak Burcu'nda olması özellikle para konuları, finans işleri, banka işleri, alışverişler, harcamalar, ödemeler ve genel olarak iş ve para konularında hareketliliği arttırırken e, çoğu zaman da gayet güzel destekler alabilirsiniz. Planlı adımlar atabilirsiniz. Perşembe ve Cuma günü ise Ay Kova burcunda biraz daha entelektüel konular, kültürel aktiviteler, medya, yayıncılık, sosyal medya, internet üzerindeki uğraşlarla ilgilenebileceğinizi gösteriyor. Seyahatler olabilir, yolculuklar olabilir, bazı hukuksal işleriniz, görüşmeleriniz, danışmanlıklarınız olabilir. Yani bunlar da Perşembe ve Cuma günü özellikle aktifleşiyor. Hafta sonu ayın Balık burcunda olması biraz duygusal baskılar yaratabilir sizin adınıza. Bunlar aile içerisinde ebeveynlerinizin beklentileri, onlarla ilgili konular olabileceği gibi çalışanlar için de tabii ki iş, kariyer konularında toplumsal alanlardaki e, duruşları, sorumlulukları biraz öne çıkacak. Fark edilmeniz, dikkat çekmeniz de mümkün görünüyor hafta sonu sevgili ikizler. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta dilerim. Hoşça kalın.